Hüseyin GÜLERCE. F. Gülen'deki münafıklık alametleri. Münafıklar dünyadaki toplumsal statüleri itibariyle Müslüman görünüp Müslümanlara kötülük eden, ahirette de kafirlerle aynı muameleye tabi olacak olanlardır. Hadislere göre münafığın üç alameti vardır. Yalan söyler, sözünde durmaz ve emanete hıyanet eder. Fethullahçı terör örgütü fetö elebaşı F. Gülen, 15 Temmuz ihanetinde görüldü ki masum insanları acımasızca katleden hoca kılıklı bir zalimdir. Aynı zamanda da münafıklığın bütün alametlerini taşımaktadır. Gerçekler ortadayken F. Gülen kadar şeddeli yalan söyleyen birine az rastlanır. Darbe teşebbüsüne senaryo diyen, binlerce itirafa rağmen darbecileri tanımadığını söyleyen, insanlara iftira atarken pervasızca ve kalleşçe yalanlar sıralayan biri bu adam. Yalan söylerken yemin bile eden, Allah korkusu kalmamış kibir abidesi birinden söz ediyoruz. F. Gülen yalan söylemeyi öylesine karakter haline getirmiştir ki, en yakınındakiler de ona benzemiştir. Tanıdığım tiplere şimdi geriye dönüp baktığımda aynen Gülen gibi ne kadar rahat yalan söylemiş olduklarını görüyorum. Bunlardan ikisini Başbakanlığı sırasında 7 Şubat 2012'deki MİT krizi sonrasında Sayın Erdoğan çağırmış, bu savcı sizin arkadaşınız mı diye sormuş, İkisi birden yemin ederek arkadaşları olmadığını söylemişlerdi. Sonra o savcının kozmik fetö elemanı olduğu ortaya çıkmıştı. F. Gülen kendisini tasvip etmemiş devlet adamlarını hain, derin devletin adamı yalan ve iftiralarıyla büsbütün çirkefleşmiştir. Bir dönem kendisine yardımcı olmuş, destek vermiş insanlara bile en adi iftira ve yalanlarla çamur atmış, zift saçmıştır. İşte en son Sayın Ahmet Taşgetiren'e neler söylüyor? Ki Sayın Taşgetiren'e fetö lideri olduğunun bilinmediği günlerde ne övgüler dizdiğini ben biliyorum. Bunu bana da yaptı, Hayrettin Karaman Hoca'ya da yaptı. F. Gülen'in en derin münafıklık alameti ise emanete ihanet etmesidir. İki açıdan. Birincisi, bu millet dürüst, ahlaklı, vatansever, idealist nesiller yetiştirecek diye bu şahsa en kıymetli varlığını evlatlarına emanet etti. Bu hain bizim çocuklarımızı ikna etti. Kibir ve enaniyetiyle kendisinin Mehdi olduğuna, seçilmiş kurtarıcı beklenen salih zat olduğuna inandırdı. Onları yerleştirdiği emniyet, yargı, tsk içinde yükselterek kendisine kul köle haline getirdi. Ondan sonra da kendi devletine, kendi milletine ihanet eden, kurşun sıkan, bombalar atan canavarlara dönüştürdü. Bu hainin gerçekten yatacak yeri yok. Bu dünyada bunun bedelini ödeyecek ama asıl bu emanete ihanetin cezasını hesap gününde verecek. İkinci derin münafıklığı kendisine güven besleyen, yardım eden insanları aldatmasıdır. Bu da gönül dünyası emanetine, halis niyetlere, kalbi bağlılıklara ihanettir ve büyük ihanettir. Milletimizin himmet ve fedakarlık duygularını istismar eden bu adam, gözünü kırpmadan Anadolu insanının helal kazançlarını Bankasya üzerinden, binlerce kurye üzerinden yurt dışına kaçırmış, Amerika seçimlerinde adaylara ulufe olarak dağıtmıştır.
Bu milletin güvenini, desteğini, vefasını Amerika istihbaratına, İngiliz, Alman, İsrail istihbaratına peşkeş çekmiştir. Kendi kozmik adamlarına emanet edilmiş devlet sırlarını sırf mehdiliğine dayanaklar bulma adına bakın beklenen salih zat olduğum için Amerika'yı da CIA'yı de kullanıyorum yalanına dayanak olsun diye yabancılara sızdırmış, satmıştır. F. Gülen milletin emanetlerine ihanet etmiştir. Devletin sırlarına ihanet etmiştir. Yalanlar söylemiştir. Demokrasi vaat etmiş, darbe girişimine kalkışmıştır. Münafıklığın bütün alametlerini kendinde toplamıştır. Hüseyin Gülerce, Star.